Y K S'ye son doksan gün hayallerimizdeki üniversiteyi kazanmak için üniversite sınavında istediğimiz netlere ulaşıp istediğimiz fakülteleri, istediğimiz şehirleri, istediğimiz okullara gitmek için son doksan gün kaldı arkadaşlar. Çok değerli, çok sıkı bir şekilde çalıştığınızı biliyoruz. Hayalleriniz için vazgeçmeyin, sıkı sıkıya çalışın. Her zaman söylediğimiz gibi çile geçici ama zafer kalıcı. Dolayısıyla şu anda yaşadığınız sıkıntılar sonradan size lezzet verecek. Sakın sakın bu çileler hep devam edecek diye düşünmeyin. Bunların her biri size lezzet olarak geri dönecek. Peki son üç ay kala ne yapmalıyız? Öncelikle güçlü noktalarımızı, zayıf noktalarımızı, fırsatlarımızı ve tehditlerimizi bilmemiz gerekiyor. Buradan kastımız şu, güçlerimiz nedir? Tabii ki birincisi tecrübemiz var arkadaşlar. Yani geçmiş yıllarda çıkmış sınav sorularını çözerek veyahut da eğer hafta içi öğrencisiysek, yani mezun öğrencisiysek sınava girmiş olmanın verdiği tecrübeyle kendimize güvenmeliyiz. Bu bizim güçlü yanımız. Bizler her bir çözdüğümüz denemeyle, her bir çözdüğümüz soruyla esasında tecrübemizi artırıyoruz. Sınavda da muhtemelen buna benzer sorular geleceğine inanmalıyız ve doğru kaynaklarla çalışıp çıkma soruları çözerek, güzel sorular çözerek tecrübemizi artıracağız ve sınavda da inşallah en güzel netleri yapacağız. Peki zayıflıklarımız nedir arkadaşlar? Zayıflıklarımız maalesef insan kendine inanmıyor arkadaşlar. İnanamıyoruz. Bazen hep böyle işte yapamazsın diyenlere daha çok prim veriyoruz. Veyahut da bir arkadaşımız bize gelse dese ki abi sence kazanabilir miyim dese yapabilirsin tabii ki, başarırsın diyoruz ama kendimize aynanın karşısına baktığımızda senden olmaz ya, olur mu bilmiyorum ki, herhalde olmaz, İnşallah olur bakalım hadi diye çok fazla motive edici sözler söylemiyoruz. Halbuki dünyada başarılı olmuş insanların birçoğu her sabah aynanın karşısında kendisine övgüler diziyor. Dolayısıyla biz de kendimize övgüler dizmeliyiz. Tabii ki sonrasında çalışıp tevekkül etmek şartıyla. Fırsatlarımız nedir arkadaşlar? Birincisi on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları yok. İkinci dönem konular olmadığı için çok önemli konular A Y T'de bilhassa türev, integral gibi konular çıktı. Bu bizim için bir fırsat. Aynı zamanda Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında birçok arkadaşımız ders çalışmayı yavaş yavaş azaltacaklar. Bizler ise sıkı sıkıya çalıştığımızda hem orucumuzu tutarak ya da tutmasak bile sıkı sıkıya çalışarak başarıya ulaşabiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü bizler için en önemli şey şu anda derslerimize çalışıp başarıya ulaşmak. Dolayısıyla ya işte oruç gelmiş, Ramazan gelmiş, şöyle hayır hayır bunları hiç takılmamıza, hiç endişelenmemize gerek yok. Hem orucumuzu tutabiliriz hem de ders çalışabiliriz. Eğer tutamıyorsak, başka bir rahatsızlığımız varsa normal dersimize yine çalışmaya devam edeceğiz. Asla motivasyonumuzu bozmayacağız. Eğer motivasyonumuzu bozarsak, dersten kaytarmak için, soruların sayısını azaltmak için bir bahane bulursak zaten bir sürü bahane bulursunuz. Merak etmeyin. Yok gündemi takip edersiniz. Yok teyzenize kızarsınız. Yok babanız anneniz bir şey söyler. İlla bir bahane bulunur. Önemli olan her seferinde aa bu da güzel oldu, çalışmam için daha bir fırsat diye bakmanız gerekiyor. Bir diğer e, fırsatta yaz geliyor arkadaşlar. Yani Nisan Mayıs ayları gevşer gönül yayları. Sizler artık on sekiz on dokuz yirmili yaşlardasınız. Mayıs ayı yaklaştıkça bazı arkadaşlarınızın gönül yayları gevşeyecek böyle. Bazı sıkıntılar yaşayacaklar. Ama sizler sadece sınavınıza odaklandığınız için inşallah başarıya ulaşacaksınız. Ve sınavdan sonra Gönül yaylarınızı gevşetebilirsiniz. Orada sıkıntı yok. Ama sınava kadar hiçbir şekilde gönül yaylarımızı gevşetmiyoruz. Nisan, Mayıs ayları bizim için deneme ayları deyip sıkı sıkıya deneme çözüyorsunuz. Diğer bir tehdit de yine aynı şekilde bu yaz mevsimi işte. Yani sizin için bir fırsat olan e, Ramazan ve yaz gelmesi bazıları için de tehdit oluyor. Dolayısıyla sizler başkasının tehdidini kendinize fırsata çevirmelisiniz arkadaşlar. Hurafelere sakın inanmayın, ya kazanamazsam diye düşünmeyin. Sıkı sıkıya çalıştığınızda çok güzel bir sonuç elde edeceğinize inanın arkadaşlar. Tevekkül ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. M S öncesi T Y T son tekrar kampımız yirmi bir Mart'ta başlıyor. Sizlere mükemmel bir şekilde Türkçe'de, tarihte, coğrafyada, fizikte, kimyada, biyolojide, bütün derslerde, felsefe grubunda son tekrarlarımızı yapıyoruz. T Y T son tekrarını yapıyoruz ve bunu M S öncesi yapıyoruz ki sizler de güzel bir tekrar yapmış olun. Aynı zamanda tarih kitaplarımız, fizik kitaplarımız, coğrafya, geometri, biyoloji, Kamp Plus kitaplarımızla sizlerin yanınızdayız. Edebiyatta da on dokuz günde A Y T Edebiyat kampımız yine devam edecek bu T Y T tekrar kampı sırasında. Edebiyatta hız kesmeyeceğiz. İnşallah sizler kendinize inanarak, bizlere güvenerek ve sıkı sıkıya çalışarak hayallerinizdeki üniversitelere gireceksiniz arkadaşlar. Bizler size inanıyoruz. Sizler de lütfen kendinize inanın ve sıkı sıkıya çalışmaya devam edin. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.